Lazerle çil tedavisi yaptığımızda önce hastanın ten rengine dikkat ederiz. Eğer hastanın ten rengi beyazsa, çilleri koyu ya da açık renkli ise işimiz kolaydır. Burada biz renk lazerlerinden ya da deriyi soyan lazerlerden ya da her ikisinden faydalanırız. Açık renkli çil teni olanlarda genellikle sorunla karşılaşmayız. Ama kişinin teni koyuysa ve çilleri açıksa çok dikkatli olmak gerekir. Çünkü burada çili yakalayabilmek ten rengi de koyu olduğu için zordur. Bu tür hastalarda çok agresif tedavileri tercih etmiyoruz. Ama kişinin hem ten rengi koyu hem çili koyuysa o zaman lazerlerimiz kolaylıkla bu rengi yakalayabiliyor. Daha iyi sonuç alabiliyoruz. Yani sonuçta çil tedavisinde kişinin çilinin rengi ve kendi ten rengi önemli ama seans sayımız genellikle 3-4 seans öneriyoruz. Yaklaşık bir ay aralıklarla yapılmalıdır. Bu 4 seansın sonunda da belli oranlarda çillerde kaybolma bekliyoruz.